Titre ya, titre ya.
İnanır mısınız titre ya? Poğaça tarifini çok soranlar olmuş. Tabii ki ben de bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Sizle paylaşmayıp kimle paylaşacağım? Tarifim bir kilo un üzerinden. Hamurumu Kadolant'ın hamur yoğurma makinesinde yoğurdum. Gerçekten müthiş bir şekilde hamurumuzu elde ettik. Haydi gelin tarife geçelim. Yarım mayayı, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığına yakın tuz koyuyorsunuz. Ondan sonra da bir güzel karıştırıyorsunuz. Mayanızı eritiyorsunuz. Daha sonra yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurtanın beyazını da hamurumuzun içine aktarıyoruz. Ondan sonra da bir güzel hamurumuzu yoğuruyoruz. Bir unu da atmayı unutmuyoruz. Bir kilo unu da atın. Unsuz hamur olur mu? Değil mi? Ondan sonra işte bir güzel böyle pazılarımızı yapıyoruz. İçli gelen boğaça isminiz geldi sıcak sıcak. Sucuklu, kaşar peynirli, zeytinli, patatesli, peynirli, ne ararsanız evde ne varsa bütün hepsinden yaptım. Tek tek uğraştım, tek tek özendim. Çikolatalı dahi yaptım. Hamurumuz gerçekten çok güzel oldu. Poğaçalarımız da çok güzel görünüyor. Susam ve çörek otunu da ekledikten sonra yüz seksen derecede bir güzel pişirdik. Haydi bakalım nasıl olmuş bir bakalım şöyle. Aman nar gibi kızarmış inan ki. Hay maşallah maşallah. Zeytinlerini koydum birkaç tanesinin üzerine. Onlar karışık olanlar ama üzerine de böyle ıslak bez koymayı unutmayın. Poğaçalarınız yumuşacık kalsın. Haydi bakalım amcamın kızına da afiyet olsun.